Kuzey İran'daki Alburz Sıradağları'nın yüksek bir zirvesinde, ahşap bir evde yaşlı bir Mevlevi yalnız yaşıyordu. Sabah olmuştu. Mevlevi evden çıkar çıkmaz, dağın tepesinde, önünde duran çok güzel ve genç bir kız gördü. Aşağıda binlerce metre derinlik vardı. Bu manzara o kadar sarsıcıydı ki, Mevlevi tereddüt etmeden ona doğru koştu. Kız tam aşağı atlayacakken, Mevlevi aniden arkadan gelip kolunu yakaladı ve kendine doğru çekti. Kız, Mevlevi'yi geri itti ve öfkeyle, "Beni nasıl durdurmaya cüret edersin? Hayatıma karışmaya kimsin?" diye sordu. Sanki atlayacakmış gibi tekrar ileri atıldı. Mevlevi tekrar koştu ve bu sefer elini daha sıkı tuttu. Kız kendini kurtarmak için elinden geleni yaptı. Ama bu sefer Mevlevi onu bırakmadı. Yaşlı Mevlevi nazikçe, "Ne yapıyorsun? Söyle bana. Belki sana yardım edebilirim," dedi. Kız, gözyaşlarıyla, "Bana yardım eder misin?" dedi. "Kocam kayboldu. Kendi ailem de beni evden attı. Ne gidecek bir yerim ne de bir desteğim var." Mevlevi bir süre ona baktı. Sonra bileğini tuttu ve "Gel, benimle yürü," dedi. Kız gergin bir şekilde sordu. "Nereye?" Mevlevi sadece, "En azından gel," dedi. Kızın elini tuttu ve hiçbir şey söylemeden yüksek dağ yolunda yürümeye başladı. Kız tekrar tekrar soruyordu. "Elimi bırak. Beni nereye götürüyorsun? Söyle bana." Ama Mevlevi hiçbir şey söylemedi. Kızın elini tutarak sessizce yürümeye devam etti. Bir süre yürüdükten sonra ahşap evinin kapısına ulaştı. Kapıyı açtı ve kızı içeri almaya başladı. Kız, "Burası neresi? Kimin evi burası? Beni neden buraya getiriyorsun?" diye sordu. Mevlevi içeri girdi, elini bıraktı ve kapıyı kapatıp içeriden kilitledi. Kız korktu ve yüksek sesle, "Ne yapıyorsun? Kapıyı neden kapattın? Beni neden buraya getirdin?" diye sordu. "Neden bir şey söylemiyorsun?" Mevlevi sessiz kaldı. Sadece ona bakmaya devam etti. Sonra aniden kapıyı açtı ve dışarı çıkıp dışarıdan da kilitledi. Kız çığlık atmaya ve kapıyı vurmaya başladı. "Beni neden içeri kilitledin? Nereye gidiyorsun?" Ama Mevlevi onu dinlemedi ve dağlara doğru tırmanmaya devam etti. Artık gece olmuştu. Kız evde yalnızdı. Bütün gün kapıyı vurmaktan yorulmuştu. Ama onu duyacak kimse yoktu. Dışarısı kararıyordu. Aniden kapının açılma sesini duydu. Kapıya doğru koştu ve Mevlevi'nin içeri girdiğini gördü. Kız öfkeyle, "Beni neden buraya getirdin?" diye sordu, bütün gün kapıyı kapatarak. "Nereye gidiyorsun?" Mevlevi yanına yaklaştı ve çok sakin bir şekilde, "Korkma. Bu evi kendi evin gibi gör. Bugünden itibaren benimle kalacaksın.
Başka bir yere gitmene gerek yok," dedi. Gözlerinde tuhaf bir ışıltı vardı. Sanki kalbinde bir şeyler oluyordu. Kız tereddütle, "Seninle nasıl kalabilirim? Kendi ailem beni evden attı. Bana neden bu kadar nazik davranıyorsun?" diye sordu. Mevlevi, kızı yumuşak bir sesle ikna etti. Hayatın darbelerini çoktan yemiş ve kalacak yeri olmayan kız, şimdi orada kalmayı kabul etti. Mevlevi ona bir karyola verdi ve "Burada uyu," dedi. Kız uzandı ve uykuya daldı. Mevlevi gidip yatağına uzandı. Ama gözlerinde uyku yoktu. Bütün gece o kızı düşündü durdu. Ne kadar güzel. Ne kadar masum ve kırgın. Bunu içinden tekrar tekrar söyledi. Sabah olduğunda, Mevlevi kızın yanına gitti ve uzun süre yüzüne baktı. Kız aniden gözlerini açtı, çarşafını hızla düzeltti ve şaşkınlıkla sordu. "Ne oldu? Ne yapmaya geldin?" Mulvi yumuşak bir sesle, "Sabah oldu, uyan," dedi. Kız kalkıp oturdu. Sonra Mulvi kapıya doğru gitti, dışarı çıktı ve kapıyı dışarıdan kilitledi. Kız korkuyla kapıya koştu ve yüksek sesle, "Neden şimdi kapıyı kapattın?" dedi. "Sorun ne?" Ama Mulvi cevap vermedi ve dağlara doğru tırmanmaya başladı. Kız kapıyı arkadan vurmaya, bağırmaya devam etti. Ama Mulvi gitmişti. Gün geçti. Gecenin karanlığı yayılmıştı. Kız evde yalnızdı, korkmuştu. Sessizce oturmaya devam etti. Aniden kapının açılma sesi duyuldu. Kız koştu ve Mulvi'nin eve girdiğini gördü. Kız öfkeyle ona, "Ne yapıyorsun?" dedi. "Beni bütün gün eve hapsedip hiçbir şey söylemeden çekip gidiyorsun." Mulvi sessizce ona bakmaya devam etti. Sonra, "Hiçbir şey yok, sadece bir iş yarım kaldı," dedi. "Bitirmeye gitmiştim." Kız şaşkın gözlerle ona baktı. "Hangi eser?" Mulvi konuyu kapatıp, "Şimdi gece oldu. Sen yatağına yat. Ben de uyuyacağım," dedi. Kız düşünmeye devam etti. Ama hiçbir şey söylemeden yatağına uzandı. Mulvi de uzandı. Ama uyuyamadı. Geceleyin Mulvi yatağından kalkıp kızın yanına gitti. Uzun süre yüzüne baktı. Sonra bir şeyler okudu ve kıza üfledi. Kız döner dönmez Mulvi yatağına koştu ve sessizce uzandı. Mulvi kendi kendine mırıldandı. "Yarın onu dağın tepesine götürmek zorundayım. Amacım ancak orada gerçekleşecek." Bunu düşünürken uykuya daldı. Sabahtı. Mulvi kızın yanına gitti ve onu uyandırdı. "Sabah oldu. Kalk." Kız kalkıp oturdu. Mulvi yanına oturdu. "Evde sıkılmış olmalısın," dedi.
Gel, benimle dağlarda yürüyüşe çıkalım. Kız bir şey söyleyemeden, Mevlevi elini tuttu ve dağlara doğru yürümeye başladı. Uzun bir süre yürüdüler ve sonunda, onu 2 gün boyunca eve kilitledikten sonra gittiği aynı yüksek zirveye ulaştılar. İkisi de dağın o yüksek zirvesine vardıklarında, Mevlevi kıza, "Sen burada biraz yat. Ben yakında döneceğim," dedi. Kız şaşkınlıkla, "Nereye gidiyorsun? Hem neden burada yatmamı istiyorsun?" diye sordu. Mevlevi konuyu değiştirdi ve, "Çok yorgun olmalısın, bu yüzden söylüyorum," dedi. "Biraz dinlen, yere dümdüz uzan. Ellerin ve bacakların düz olsun." Kız, Mevlevi'nin sözlerini çok tuhaf buldu. Korkuyla yere uzandı. Mevlevi, "Şimdi gözlerini kapat," dedi. Kız, "Neden gözlerimi kapatayım ki?" diye sordu. Mevlevi, "Sana söylüyorum, sadece gözlerini kapat," dedi. Kız ne olduğunu anlayamamıştı. Yine de bir şekilde gözlerini kapattı. Mevlevi yavaşça yanına geldi ve yanına oturdu. Kıza uzun süre baktı. Sonra bir şeyler okudu ve üzerine üfledi. Kız hala gözleri kapalı yatıyordu. Mevlevi sessizce oradan kalktı ve yavaşça dağdan inmeye başladı. Eve geri döndü ve yatağına uzandı. Bir süre sonra kız, kimsenin onu dinlemediğini fark edince gözlerini açtı ve etrafına bakındı. Kimse yoktu. Mevlevi'ye seslendi ama cevap alamadı. Kız, dağın tepesinde tek başına oturuyordu. Hava kararmaya başlamıştı. Karanlık derinleşti ve kız korkuyla orada oturmuş, Mevlevi'yi bekliyordu. Sonra aniden dağdan birinin çıktığını duydu. Aşağı baktı ve Mevlevi'nin tekrar dağa tırmanıp kendisine doğru geldiğini gördü. Mevlevi yanına ulaştığında kız öfkeyle doldu. "Ne yapıyorsun? Bazen beni eve kapatıyorsun, bazen de dağlara götürüp yere yatırıyorsun. Bütün bunlar ne? Neden bana anlatmıyorsun?" dedi. Mevlevi hiçbir şey söylemedi. Sadece ona bakmaya devam etti. Sonra kızın elini tuttu ve onunla birlikte eve doğru yürümeye başladı. Gece çok geç olmuştu. Eve vardıklarında Mevlevi kıza, "Git yatağına yat," dedi. Kız yatağına uzandı. Ama bu Moulvi neden her gün garip şeyler yapıyor diye düşünerek uykuya daldı. Acaba bunların hepsi bir hile miydi? Bunları düşünerek uykuya daldı. Moulvi de yatağına uzandı ve uyudu. Geceleyin kız sanki yanında biri varmış gibi hissetti. Gözlerini hafifçe açtı ve Moulvi'nin başının yanında durduğunu gördü. Moulvi uzun süre ona baktı. Sonra bir şeyler okudu ve üfledi. Kız hiçbir şey söylemedi ve uyuyormuş gibi yapıp sessizce olanları izlemeye devam etti. Sabahleyin Moulvi kızın yanına geldi ve onu uyandırdı. Kız kalktı. Sonra Moulvi ona, "Hadi dışarı çıkıp yürüyüşe çıkalım," dedi. Zaten çok korkmuş olan ve Moulvi'nin hareketlerinden şüphelenmeye başlayan kız, "Hayır, hiçbir yere gitmiyorum," dedi.
Moulvi zorla kızın elinden tuttu ve aynı dağa doğru götürdü. Dağlara tırmandıktan sonra Moulvi kıza buraya yüzüstü yatmasını söyledi. Kız çığlık atarak, "Deli misin? Aklın başında mı?" dedi. "Bazen beni eve kapatıyorsun. Bazen dağa götürüp düz yatmamı söylüyorsun. Şimdi de bana baş aşağı yatmamı söylüyorsun. Ne bunlar? Neden söylemiyorsun?" Mulvi, "Sana baş aşağı yatmanı söylemiştim," dedi. Kız, "Artık asla baş aşağı yatmayacağım," dedi. "Bana deli gibi görünüyorsun. Bana ne tür şeyler yaptırıyorsun?" Mulvi, "Bunu da anlayacaksın," dedi. "Sadece şu son söylediğimi kabul et. Bu dağda baş aşağı yat," dedi. Kız, "Baş aşağı yatmanın ne anlama geldiğini anlıyor musun?" dedi. "Bu çok garip bir şey." Mulvi, "Bu da şu anda sana söyleyemediğim bir sır. Ama şunu bil ki bu senin için daha iyi," dedi. Kız, Mulvi'nin sözlerini şaşkınlıkla dinledikten sonra, "Tamam, sorun değil, şimdi başka ne yapabilirim, ben de kabul ediyorum," dedi. Kız, dağın aynı zirvesinde baş aşağı yatıyordu. Mevlevi kendi kendine aynı şeyi söyledi. "Kollarını ve bacaklarını düzelt ve gözlerini kapat." Aniden Mevlevi geldi ve yanına oturdu. Sonra bir şeyler okudu ve kıza üfledi. Sonra Mevlevi kıza, "Ayağa kalk," dedi. "Ama gözlerini kapalı tutman gerekiyor." Kız, "Şimdi ne yapıyorsun? Neden gözlerimi açmayayım?" dedi. Mevlevi, "Sen sadece gözlerini açmak istemiyorsun," dedi. Kız, aynı dağın tepesinde yerden kalktı ve gözleri kapalıydı ve Mevlevi yavaşça dağdan aşağı inmeye başladı ve evine geri döndü ve yatağına uzandı. Kız uzun süre gözleri kapalı durduğunda sonra seslendi. "Neredesin? Gözlerimi açayım mı?" Ama cevap yoktu. Sonra kız gözlerini açtı ve orada kimse yoktu. Kız öfkeyle bağırdı. "Bu Mevlevi iyi değil. Neden ona güvendim? Şimdi onunla yaşamak doğru değil. Bana tamamen deli gibi görünüyor. Niyetinin ne olduğunu bilmiyorum." Kız oraya oturdu ve Mevlevi'yi beklemeye başladı. Geceydi. Mevlevi geceleyin dağın aynı zirvesine tırmandı ve kızın yanına geldi. Kız, Mevlevi'yi görünce öfkeyle, "Beni yine burada bırakıp gittin. Neden söylemiyorsun? Neden bütün bunları yapıyorsun? Benden ne istiyorsun?" dedi. Mevlevi bir süre kızın gözlerinin içine baktı ve sonra, "Ben burada 2 gün geçirdim. Sen de burada 2 gün geçirdin. Şimdi bu son gece. Şimdi bu son geceyi ikimiz de bu dağda birlikte geçirmek zorunda kalacağız," dedi. Kız şaşkınlıkla, "Neden? Neden seninle bu dağda geceyi geçireyim? Aklın başında mı? Ne diyorsun? Niyetin ne? Her şey bana çok tuhaf geliyor," dedi. Mevlevi, "Eğer son geceyi burada birlikte geçirirsek her şey yoluna girecek," dedi. "Beni dinle." Kız, "Ne olacak?" dedi. "Neden söylemiyorsun?"
Başından beri niyetlerinin doğru olduğunu sanmıyorum. Ya delisin ya da beni delirtiyorsun. Şimdi beni bu dağın tepesinde tutarak ne yapacaksın? Mevlevi, her şeyi anlayacaksın dedi. Benimle bir gece geçir yeter. Mevlevi'nin her gün yaptığı yeni şeyler ve tuhaf hareketler yüzünden zaten rahatsız olan kız, bir şekilde Mevlevi'nin teklifini kabul etti ve öfkeyle, "Tamam," dedi. "Bu geceyi burada geçireceğim. Ama sabah senin evinden ayrılacağım. Artık seninle kalamam." Mevlevi, "Tamam," dedi. "Bu geceyi benimle geçir. Bu geceyi benimle geçirirsen, sen de beni terk etmeyeceksin." Kız, "Ne tuhaf şeyler söylüyorsun. Niyetin doğru, değil mi?" diye sordu. Mevlevi, "Bunu gece anlayacaksın," dedi. Sonra Mevlevi kıza, "Şimdi ben burada yere nasıl yatıyorsam, sen de öyle yat," dedi. Sonra Mevlevi yere uzandı. Kız da yere uzandı. Mevlevi kıza, "Gözlerini kapat ve uyu," dedi. Kız gözlerini kapattı ve uykuya daldı. Mevlevi de orada uykuya daldı. Güneş doğmak üzereyken gecenin son saatleriydi. Sonra kıza üfledi. Bunun üzerine Mevlevi kızı uyandırdı ve "Kalk ama gözlerini kapalı tut," dedi. Kız, "Bu yeni çılgınlık da ne?" dedi. "Beni burada bir daha bırakmayacaksın. Gözlerimi artık kapatmayacağım. İlk iki kez gözlerimi kapattığımda beni burada bırakıp gittin." Mevlevi, "Hayır, bu sefer olmayacak. Gözlerini kapalı tut," dedi. Artık yorgun olan kız öfkeyle, "Tamam, peki," dedi. Gözlerini kapattı ve kız gözlerini kapatır kapatmaz, aniden arkadan birinin gelip onu yakaladığını ve iki elini gözlerine koyduğunu hissetti. O yüksek tepede Mevlevi ve o kızdan başka kimse yoktu. Demek ki kız, beni arkadan yakalayanın Mevlevi olduğunu anladı. Öfkeyle, "Bu ne? Beni neden böyle tutuyorsun?" dedi. Ama hiçbir tepki yoktu. Kız daha yüksek sesle, "Bırak beni," diye bağırdı. "Ne yapıyorsun?" Ama arkasında biri ellerini gözlerinin üzerine koymuş duruyordu. Kız kendini kurtardı ve arkasına baktığı anda yaşlı Mevlevi orada değildi. Onun yerine genç bir adam vardı. Kız onu görünce afalladı ve yüksek sesle bağırmaya başladı. "Bu benim kocam." Kız koşup genç adama sarıldı. Sevinçle bağırıyordu. "Buraya nasıl geldin? Seni nerede aramadım? Nereye gittin?" Kızın mutluluğunun sınırı yoktu. Kocasına tekrar tekrar sarılıp ağlamaya devam etti. Sonra kız aniden etrafına bakındı ve o yaşlı Mevlevi nereye gitti? "Onu tanıyor musun? Seni buraya o mu getirdi?" diye sordu.
Genç adam karısına soruyordu. Her şeyi dinliyordu ve hiçbir şey söylemiyordu. Avucunu tuttu ve benimle gel dedi. Onu Mevlevi'nin eskiden yaşadığı ahşap eve götürdü. Kız baktı ve burası o Mevlevi'nin evi, dedi. Ama adam hiçbir şey söylemedi. Kız tekrar beni neden buraya getirdin, diye sordu. Kocası, sen de eskiden burada yaşıyordun. Şimdi de burada yaşayabilirsin. Kız şaşkınlıkla kocasına baktı. Nereden biliyorsun? Kocası gülümseyerek, her şeyi biliyorum. Burası Moulvi'nin evi. Ama önce bana o Moulvi'nin nasıl biri olduğunu söyle, dedi. Kız, iyi miydi kötü müydü bilmiyorum, dedi. Ama çok garip şeyler yapardı. Kocası ona bakıp gülüyordu ve kimseyi iyi tanımadan ona kötü diyemeyiz, dedi. Bunun arkasında bir güç, bir zorlama olabilir. Kız, evet, ama nasıl bir zorlama, dedi. Sonra kocası, bir gün buraya o küçük şelaleden atlayarak canını feda etmeye geldin, dedi. Sonra o Mevlana seni kurtardı. Seni bu eve getirdi ve her gece garip şeyler yapmaya devam etti. Sürekli bir şeyler okuyor ve sana büyü yapıyordu. Bazen evden kaybolup seni içeri hapsediyordu. Bazen seni dağa götürür, kayaların üzerine yatırırdı. Kız, kocasının bu sözlerini duyunca şok oldu. Bütün bunları nereden biliyorsun? Başıma gelenler bunlar. Kocası, her şeyi biliyorum. Ama sana her şeyi anlatmadan önce nereye gittiğimi bilmek istemiyor musun? Dedi. Kız, evet, nereye gittin? Dedi. Kocası, evden çıkıp bir daha geri dönmediğim günü hatırlıyor musun? Diye sordu. Kız, evet, o günü asla unutamam, dedi. Kocası, o gün eve dönerken, yolda çok gizemli görünen bir kızla karşılaştım, dedi. Benimle evlen, dedi. Öfkeyle, ne diyorsun, dedim. Ben zaten evliyim. Karım beni bekliyor. Kızın yüzünden korktum. Sıradan bir kız değildi. Onu reddettiğimde, bana bir şeyler söyledi ve üfledi. Bir anda genç bir adamdan yaşlı bir adama dönüştüm. Ondan sonra eve doğru koştum. Ama kapıya ulaştığımda, bu halde beni tanıyamayacağın düşüncesi aklıma geldi. Ve yaşlı bir adam kılığında seninle nasıl yüzleşeceğim? Sonra geri döndüm ve o kızı bulduğum yere koştum. Ama hiçbir yerde bulunamadı. Yorgun ve bitkin bir şekilde geri dönerken yolda yaşlı bir Azize ile karşılaştım. Ona her şeyi anlattım. Bunun kara bir büyü olduğunu söyledi. Ama bu bile iyi niyet ve gerçeğin önünde duramazdı. Bana, kendimi bu büyüden kurtarmak için ıssız bir yerde yalnız kalmam gerektiğini söyledi.
Eğer karım beni orada aramaya gelirse ve ben ona hiçbir şey söylemeden birkaç dua okuduktan sonra her gece ona üflemeye devam edersem, o zaman bir gün bana sarılır ve işte o zaman büyüm bozulur ve ben o Mevlevi kılığında seninle tanıştığım günden beri tüm bunları yapıyorum. Kız tüm bunları duyunca şaşkına döndü. Sonra, ne dedin? O yaşlı Mevlevi miydin? Dedi. Çocuk, evet, o Moulvi bendim, dedi. Kızın gözlerinden yaşlar akmaya başladı. Koştu, kocasına tekrar sarıldı ve affet beni. Seni tanıyamadım, dedi. Kocası başını okşayarak, senin hatan değildi, dedi. Bütün bunlar sana söyleyemediğim bir sırdı. Ama yaptığın şey, gerçek aşkının kimliği. Sen iyi bir eşsin, dedi. Sonra gülümseyerek sordu. Şimdi söyle bana, o yaşlı Moulvi nasıldı? Kız güldü ve yaşlı Moulvi'nin çok iyi bir insan olduğunu söyledi. Çocuk da güldü ve böylece, yıllar sonra ayrılmış bir çift yeniden bir araya geldi. Saf ve temiz bir kalbe hiçbir aldatmaca veya büyü etki edemez. Yaşlı pirin dediği gibi, bu iyiliğin ve gerçeğin önünde hiçbir şey değildir. Birini asla durumuna bakarak yargılamayın. Her yüzün arkasında bir hikaye vardır. Kızın başlangıçta şüphe ettiği Moulvi, gözleriyle gördüğü kişi, kaybettiği kocası çıktı. Birinin davranışlarını veya koşullarını anlamadan asla onun hakkında bir fikir edinmeyin. Her zorluğun ve denemenin ardında bir sır, doğadan bir öğüt vardır. Keder, acı ve yalnızlık. Bazen bunların hepsi büyük bir mutluluğa ve mükafatın kapısını açar. Her gerçek hikayede gizli bir mesaj vardır. Zax TV'yi takipte kalın. Gerçeğe giden yol asla kolay değildir. Ama dürüst olan yücedir.